Bu dersimizde üçgenlerin genel yapısını incelemeye çalışacağız. Öncelikle ilk dersimizde trigonometri nedir sorusu içerisinde üçgenlerle ilgilendiği için üçgenlerin üzerine bazı deyimleri söylemiştik. Burada biraz daha üçgenlerin en çok işimize yarayacak olan bölümlerini tekrar etmek ve aynı zamanda e, bahsetmediğimiz konularından bahsetmek için bu eğitimi e, mutlaka izlemeniz gerekiyor. Çünkü bu eğitim seti içerisinde, yani matematiksel işlemler yapmaya çalıştığımızda üçgen yapılarını kullanacağımızı sürekli belirtiyoruz. Sürekli üçgen yapısı kullanacaksak üçgenleri çok iyi anlamamız gerekecek. Öncelikle üçgen olarak üç tane çizginin kesiştiğini söylemiştik. Bunların A ve B ve C olarak isimlendirme yapabileceğimizi söylemiştik. Her bir noktaya bir isim vermemiz gerekecek ki e, hem programımızın içerisinde formüllerde bunu kullanabilelim hem de söyleyiş olarak bunu mutlaka belirtmemiz gerekecek. Diğer taraftan üç adet olan kenarlarımızı da indir, isimlendirmemiz gerekiyor. A noktasıyla B noktası arasındaki kenara A B kenarı diyebiliriz. B C kenarı ve A C kenarı ekranda gördüğünüz gibi söyleyebiliriz. üç adet kenarımız var. Bunları noktaların ikili söyleyişiyle kullanabileceğimiz gibi, yani A ve C noktası arasındaki e, çizgiye, kenara A C kenarı dediğimiz gibi aynı zamanda açının karşısındaki e, karşısındaki açının ismiyle de söyleyebiliriz. Örneğin A C kenarının direkt karşısındaki B açısı olduğunu düşünürsek B kenarı olarak söyleyebiliriz. Diğer taraftan A açısının karşısındaki kenarı A kenarı olarak söyleyebiliriz. Yine aynı şekilde C kenarının açısının karşısındaki kenarı da C e, kenarı dememiz mümkündür. Bilmemiz gereken en önemli nokta hipotenüs denilen kenarın ismi. Bu kenar ki en çok kullanacağımız ken, e, üçgenin dik üçgen olduğunu, yani üç açıdan herhangi bir tanesinin dik açıya sahip olduğunu, dik açının da doksan derece olduğunu e, biliyoruz zaten. Dik açı üçgen içerisinde hipotenüsümüz var. Yani en uzun kenar hipotenüs olarak nitelendirebiliriz veya dik üçgenin karşısındaki kenarın hipotenüs olarak adlandırıldığını bilmemiz gerekiyor. Yine bir önceki dersimizde olduğumuz, e, belirttiğimiz gibi çizgi ve noktaları e, anlarken, e, incelemeye çalışırken belirttiğimiz gibi burada x bir ve x iki noktası yapmıştık. Yani A ve B noktaları kullanmıştık. Burada da A ve C noktalarına tekabül eden bölümleri, bu noktaların x iki ve y iki, x bir ve y bir noktalarını koordinat sistemine, flash koordinat sistemine kesiştirdik. Bu işlemden sonra zaten ekranda gri olarak, koyu gri olarak belirttiğimiz üçgen oluşmuş oldu. Bizim amacımız aslında iki tane noktayı, A ve C noktalarını işlemeye çalıştığımızda hemen bu dik üçgeni oluşturup buna göre matematiksel işlemler, trigonometrik işlemler yaptığımızda sonuçlarımızı ancak elde edebileceğiz. Bu sebeple e, üçgenimizin her bir noktasının bir x ve y'ye tekabül ettiğini, dik üçgen kullandığımızı ve bu dik üçgenin karşısındaki hipotenüs isimli ya da en uzun kenar olduğunu ve A ve C arasında kullandığımız iki nokta arasındaki mesafeyi e, mesafeye tekabül ettiğimi, yani distance dediğimiz yapıya e, tekabül ettiğini bilmemiz gerekecek.